Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel görüntülerinden, özel karelerinden yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Başarılı çiftimizin aşk dolu, sevgi dolu karelerinden hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I thought I would never be fine.
Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.